Yani güzel video. Şu Vural'ın olan videoyu da çok merak ediyorum da sarı yiyecek izlerken diyelim mi? Bak bu biraz diğerlerinden az izlenmiş farkındaysan. Sarı bile yemiş olabilir.
Herkese selam arkadaşlar, ben karşınızda Barış G.
Oğlum Ozan saçına ne yapmış? Video için mi yapmışlar bunu?
Çalıntı içerik abi, çalıntı içerik yapıyorsun. Şeyi vurduk ya, Kral Vezir'de. Geçiyor, yapıyorum falan. İşte mezarcıdan çalıyorsun. Oğlum o da 300 Spartalı da mezarcıdan çaldı çünkü. This is portansiyon. O da mı? Oğlum bak beni.
Bu arada ben de yazacağım mezarcıdan çalıyorsun. <laughs> Lan neye kızıyorsun? Herkes birbirinden çalıyor ki. Hani kışkırtma yazdığın anda zaten mesela kafalar, anladın mı? Ya da Kral Vezir dedin mi kafalar ki zaten bunu saklamaz da yani. Bu piyasada birinden bir şey çalmayan, özgün tek bir şey çekebilen kaldıysa ben amına koyayım ya.
Gerçekten özellikle bu kitle TikTok'ta var ya. Vallahi beni bunaltıyorlar ya. İçeride ne oluyor?
Allah'tan
Hidrofor odası.
Ne oldu lan?
Abi tamam abi.
Yok mu ilerisi içeri atmamız?
Sıkıyorlar içeri.
Yok mu içeri atmamız?
Oğlum Ozan saçını ne olur kes amına koyayım ya. Olmamış kanka. Olmamış brom ya.
Bu video gerçekten izleyeceğiniz en iyi kışkırtma videolardan ve en iyi basma videolardan bir tanesi olacak. Bak başlıyorum.
Oğlum bu niye Recep İvedik gibi devamlı birilerine vuruyorsun? Pat, çat, tak. Şey gibi hissettim kendimi Recep İvedik. Bir de böyleydi yani devamlı şak, tak.
Kameraya da kafa falan atsa şey olabilir.
Tak. Tak.
Olsa <laughs> oradan da yürüyebilir.
<laughs> Amına koyayım. Şiddet bağımlısı gibi piç kurusu. Pat, pat amına, çat, amına koyayım filan. Ben şey oldum artık, suratıma gelip duruyor. Kanka mesela Yesu böyle oluyor devamlı, bak fark ettin mi? O kadar dövmüş ki çocukları amına koyayım. Çocuklar artık bak bak.
Çalıntı içerik abi, çalıntı içerik yapıyorsun.
Yesu'nun korkuya bak bak.
Şeyi vurduk ya, Kral Vezir'de. Geçiyor.
Şurada. Korkuya bak bak. Gördün mü korkuyu? O kadar dövmüş ki amına koyayım. Ulan ulan ulan.
Şık bir otoparktayız. Hatta farklı bir yerdeyiz. Hatta baskın yapacağımız kişinin rezidans, burası rezidans falan evinin işte ya. Aynen. Ya bunlar kazanıyor arkadaşım. Bu YouTuber'lar var ya, ben böyle yerlerde kalmıyorum. Daha da ben Kıbrıs'ta 1+1 evde kalıyorum ya.
Kıbrıs'ta rezidans var mı?
Elektriğim gidiyor, internetim gidiyor, evim gidiyor, nikahım gidiyor. Kıbrıs'ta
Ama köşk değil mi?
Aptal. Kardeşim ben bütçeme göre kalıyorum ya. 1+1 ev işte.
Bütçenin %1'iyle amına koyayım kompleks kurulur. Göt veren kimi kandırıyorsun amcık?
Şöyle
Bir artı bir mi? Ama 1 metrekare değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi çok beklenen isimlerden bir tanesi Vural Üzülcüğüme bir basmaya geldik ve ciddi anlamda basacak. Biz bu videoyu yaptıktan sonra biraz linç yiyebiliriz. Çünkü abartılı bir olaya şahit geleceksiniz. Neden otoparkta başladığımı söylersek? Çünkü arkadaşımız yeni bir araba aldı. Bu yeni arabaya önce basacak.
Oğlum ayıp ya.
Yerine biz çekiyoruz. O beklenen
Kardeşim GBG Garaj neymiş ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani max 150 TL'ye çok güzel kaplama yapıyor. Yok kristal kaplamaymış, yok o kaplamaymış. GBG Garaj. Mustafa abi ben de bu işten anlıyorum biraz. 3-5 videonuzu izledim. Ben de böyle bir kaplama tarzıyla yakında size Kıbrıs'a rakip olmaya geleceğim. Bilgi dahiliniz olsun. Geçtik mi streç artık? Yeter mi bu?
Sponsor mu almış Sponsor mu kaplamacı?
Ha? Peçete sponsor hocam.
Böyle yapacaklar vallahi içinden geçiyor. Ama araban yok.
Kaplamacı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Koltuğum kirlendi bak. Koltuğum kirlendi, canım sıkıldı.
Benim de ayakkabım kirlendi. Bak benim için ayakkabı yapıyor. Yenisini istiyorum Murat. Bilmem
Mike Airmax severim hocam.
ne. 5 videonu siz bana yazarsınız, ben de resepsiyona yazarım.
Evet benim.
İsim diye koy. Biz de saklanıyoruz. Nereye saklanacağız? Bence burası iyi. Hayır hayır, bakar buraya. Görüyor mu? Görüyor arabayı. En iyisi böyle.
Alo, merhaba, iyi akşamlar. Resepsiyondan arıyorum ben de.
Merhaba buyurun.
Vural Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Vural Bey, arabanızın camı
Kamera nasıl geldi oğlum bu? Videodan sonra mı çekiliyor bu?
Karısı çekmiş olabilir mi?
Ha, karısı çekiyor.
ve aynası kırılmış galiba. Şimdi aşağıdan güvenlik arkadaş aradı.
Camı ve aynası mı kırılmış?
Evet. Tahmin asansörde uğraşıyordu. Merdivenle falan o çarpmış. Ya bir kaza olmuş anlayacağınız.
Ciddi misiniz? Tamam, geliyorum ben.
Lütfen bir bakın.
Tamam.
Vural da bayağı borca falan girip aldı arabayı, sıfırdı ya. Yazık olmuş. Koşuyor mu gerçekten? Aha. Bu şeyde de çok gülmüştüm Vural'ın koşuşuna. Vardı ya bir tane adamla programa katıldılar. PUBG Mobile'ın yaptı.
Evet.
Çok tatlı koşmuyor mu göbek önde şöyle sallanarak?
Ya kim yaptı?
<laughs> Bilemeden kurgu demeye beni dedim kurgu.
Bu iş ne ya?
Ben olsam direkt sökerim bu arada amına.
Bak belanızı vermesin. Bu ne abi ya? Kim yaptı bunu?
Nerede? Kamera nerede abi? Ya bunu mobese mi koydunuz amık yerine? Bu ne abi ya? Allah belanızı vermesin ya. Al işte işe bak. Aynayı da açtım, otomatik ayna yüzüm bozuldu. Nereye? Kamera nerede? Kamerayı arıyorum. Ha buldum bir tane. Kim? Bir şey söyleyeceğim. Nerede o Barış abi? Barış abi! Bak vallahi bu işin taksidi bitmedi daha. Sıfır araba ya. Siliyorum lan kaydı. Alayım bunu. Alamıyorum da boyum yetmiyor. Nereye koydunuz? 1 milyon. Hayır yapıp gittiler, ben onu anlamadım yani. Yapıp Kıbrıs'a mı kaçtın? Ne yaptın? Ne yapıyorsunuz orada? Barış abi bu ne?
Çok ekolu bir ortamda çekmişler ya. Çok ekolar.
Bu böyle mi yani? Bir insan nereye gidiyor?
Ben yapmadım oğlum. Ben vallahi daha yeni geldim.
Ha denk geldi yani.
Evet, ben yapmadım.
Denk gelmiştir abi. Denk gelmiştir. Denk gelmiş.
Resepsiyon niye beni aradığında aynısı camı kırılmış?
Kameram buradaymış bak.
Tamam gördüm ben onu işte, kaydı silecektim abi.
Bak.
Ya araban nerede?
Ne mobese mi koydunuz oraya?
Araban nerede?
Ya Barış abi! Ya dur! Ya! Telefonu alacağım.
Ya ver, sen de söyleyeceksin, ben arabanın anahtarında.
Oy! O sahneleri kesmeyin de biraz izleyelim be.
Araba ne oldu? Zorlanma abi, zorlanma.
Arabaya bir şey olmayacak, sen yap.
Arabana bir şey olmayacak bak. Hareketsiz kalırsan arabaya bir şey olmaz. Doğru çıkarırsan camları falan patlatırız.
Polis arayın.
Bırak ya oldu o.
Polis. Alo. Güvenliğini para ödemiyor muyum? Alo. Bağlamışsınız şu an bozuldu o.
Tamam, yenisini alırsın.
Yemin et yaptırtmam aynaları.
Nasıl?
Bir şey olmaz.
Nasıl sıfır araba?
Biraz daha bozalım.
Sıfır araba mı aldın sen bunu?
Sıfır aldım, daha taksisi bitmedi.
<laughs> Tamam, aynasını yaptırırsın. Tamam.
Nasıl?
Ne gülüyorsun lan?
Yaptım bir.
<laughs> Yine bir tokat amına.
Buna bakayım.
Her seferinde de efektli ya böyle.
Oğlum çok insan şey oluyor.
Hissediliyor yani.
Uf, nereden tokat gelecek, nereden şey olacak. Şey Recep İvedik ilk filminde, ikinci filminde de ben artık rahatsız olmuştum yani. Abi vurmasın kimseye amına koyayım falan olmuştum. Şu an o kafaya girdim.
Ya bir ayna.
Çok kaçma.
Kaçmaya çalışma alo.
Mevzu kışkırtma da kanka yani. İnsan şey oluyor, geriliyor bir saatten sonra yani.
Aynanın lafını yapıyorsun ha.
Tut şunu.
Ben mesela bu aynaları açsam bozuluyor mu?
Bir şey diyeyim mi? Yok yok.
Sen çok konuşuyorsun.
Hayır. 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 Barış abi.
Ne söyleyeceğim? Bir dakika. Bu kadar.
Kanka kesin sarı dolar yedim.
Ne yapıyorsun lan?
Oha amına koyayım.
Araba arkadan bağırıyor araba. Hareket edersen camlar patlar.
Adam öldü. Bu arada
Oğlum bu arada klostrofobi falan her şey aldı şu an bende ha.
Sen.
Gerildim amına koyayım.
Ha bitti bitti bitti.
Ha şöyle müzikler koy Alihan.
Bu Uzi Store'dan gelen ip kardeşim.
Niye bağırıyorsun oğlum sen 2 saattir ya?
PUBG Mobile dünyanın en kötü oyunu.
Sana diyorum.
Ya Barış abi arabayla da aldı.
Ya bir de yatırın şey yapın.
O da olur. O sonra.
Ya arabayı yaptınız, beni niye yapıyorsunuz ağzına sıçayım o zaman?
Araba bu arada
Ne bitmedi ne?
Yeni başladık.
Bir şey diyeceğim.
Kalk.
Abi kendi tatlıdan sonra başlıyor bizi ya. Kolay oldu. Vallahi. Ne? Komik bir şey. Komik. Ya anası da... Allah'ım fakir misiniz? Bir tane kelepçe alsaydım bari. Bu ne işkencedir?
Oğlum videoda kelepçe mi sokayım ben?
Bu ne? Bu daha mı hoş bir yani şimdi plastik? Ne yapacağız bunu?
Videoya beğendiyse lan.
Beğenmeyin. Dislike. Vallahi ayıp değil mi?
Efendim?
Tamam. Videoya bir tane like atmayı unutmayın. Şu an Barış abi bu tipim
Çaresizlik amına koyayım.
mala benziyorum büyük ihtimalle.
Oğlum bir şey soracağım. Kadrajdan çıkmak için niye sen bu tarafa sen bu tarafa yaptın? Şöyle bana doğru gelmeniz gerekmiyor mu? Amına kodum adam geliyor hala dışarıdan duruyorsun.
Ne bileyim ben videoyu dedim.
Böyleler amına koyayım ya.
Ben böyle kenardan izliyordum.
Burnunu mu karıştırıyorsun kadrajdan çıkıp? Kadraja gir amına koyayım.
Mikrofon
Yakışıklısın.
Sıkıntı yok. Alihan düzeltir.
Yakışıklı yapar.
Alihan düzeltir. Yap Alihan yakışıklı.
Yap.
Alihan biraz vicdanın varsa bu videoyu editlemezsin.
Alihan vicdansız şerefsiz. Bak nasıl sistem. Ağzını aç. Aç ağzını.
Konuşma lan.
Ağzını aç.
Bence gayet güzel oldu Vural. Kendini bana bırak. Kendini bana bırak. Bir şey söyleyeyim sana. Oğlum bak stres sana bir ayrı yakıştı bu arada Vural.
Şu kolları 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 özellikle.
Abi sen tut bari ya.
Barış ağzındaki biraz gevşek oldu sanki. Konuşuyor.
Ben bunu çözerim ha.
Alttan yap alttan.
Ben bunu saatli çözemez. Çözemem mi? Çözemem.
Çözersin ben de seni çözerim.
Araba ne olacak?
Araba bir şey yok oğlum.
Yaparsın ya.
Camı falan
Mustafa abiye söyledim.
Camın
Ankara'ya
Evet, cam biraz çizildi bu arada.
Küfür yok lan benim videoda.
Küfür yok, dayak var amına koyayım.
Ha? Küfretme işte zındır. Hadi ben yapayım sen yap.
Şöyle bir arabasıyla beraber yan yana.
Abi fotoğraf alalım. Vural bir fotoğraf alabiliriz. Yeni araba.
Abi sen kaç para alıyorsun bu fikirleri vermek için?
Güzelce poz ver. Poz ver şuraya.
Şikayetçiyim. Bak valla buradan.
Efendim? Bir daha söyle. Bir daha söyle.
İyi ki bağladılar. Her şey çok iyi.
Seten oldu ama.
Ya sizin bu yaptığınız bak insanlık işi değil. İnsan olan Bir insana böyle bir şey.
Yat şuraya. Yat şuraya.
Bak çok sesini çıkarma, bagajı açalım.
Tamam.
Aferin.
Dön arkanı. Yat.
Şey soracağım. Anahtar nereden geldi birden?
Getirdi ya yukarıdan.
Getirdi.
Mal.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorum? Geç
O zaman büyük ana geldik. Bak nasıl sesi çıkarmıyor.
Hadi yürü. Gidebiliriz. Nerede?
Keşke camı kırılsaydı. Camı kırıldı, aynası kırıldı dediler.
Aa.
Keşke arabanın camıyla aynası kırılsaydı yani.
Oğlum biz camı kırılmış olabiliriz bu arada. Bence Vural'ın araba vlogunu biz kanalda yayınlamış olalım, daha iyi olur. Ufak bir tanıtım çekeriz, ne dersin?
Sen konuşunca çok güzel oluyor.
Ben şu an Vural'ın yerinde yoruldum amına koyayım.
Gel gel buraya gel. Gel, bir şey yapmıyorlar, gel.
Görüyorsun yani. Ne yapayım?
Yok yok bir şey yok, gel gel. Gel gel, bir şey yok, o arkadaşları halledecek arabayı, sen rahat ol.
Ya otopark canavarına döndü. Bu nasıl bir tip? Komşular görecek.
Vural Üzül'ün arabasını bir günlüğüne kiraladık diye bir tane daha çekebiliriz bence. Vural çok yazık bak, senin gibi bir adam.
Bu sitede beni s**seler güvenlik gelmeyecek herhalde. Nerede bu güvenlik? <laughs> Barış ya bu tipim ne ya?
Oğlum ben sana söyleyeyim mi? Bir hava kattı ama.
Ne havası kattı Ozan Bey?
Böyle bir transparan. Transparan.
Ozan tipi çok tuhaf geliyor amına koyayım. 80'lerdeki pezevenklere benzemiş amına koyayım o
Utanmıyor musun şimdi böyle bir şey demeye adama?
Oğlum ben dostuyum amına koyayım. İstediğimi derim ya.
Tamam.
Pezevenge bak, sana ne? Sana ne benim dostumla olan muhabbetten amına koyayım. Aşağı bak.
Şunu da çıkarsaydık tam.
Bedava spor yaptık. Daha ne istiyorsun ya?
Bu arada kilo veriyorsun şu an.
Burada benim dostum olmayan kimse yok. Şu gördüğünüz 5 kaç kişi var lan orada? 3, 4, 4 mü?
4.
4.
Aynen bak.
5.
Yoksa konuşmam yani.
Terledikçe kilo veriyorsun. Bak, Göbeği ayrı bağladık zaten arkadaşlar.
Teşekkür et.
Allah
Görmüş olduğunuz gibi göbek ayrı bağlandı.
Teşekkür et.
Allah belanı vermesin.
Ayakkabıları çıkartıyoruz şurada.
Biz böyle çıkarttık.
Şöyle çıkartalım.
Barış abi bu bana bağırarak konuşuyor.
Değil mi?
Evet.
Onu da halledeceğim.
Aile bakanı mısın?
Oğlum bu ne?
Bitti zannediyorsun daha değil mi?
Hasreti.
Hocam TV8 MasterChef izlemeyen evli çifte yoktur bu arada. Yanlış mıyım?
Doğru abi.
İzliyoruz abi.
Şey diyeceğim.
İzliyoruz.
Evlenirken sözleşme imzaladım.
Sözleşme MasterChef izlenecek. Survivor'a arada bakılacak yoksa YouTube'dan kavgalar izlenecek.
Dedikodu yapılacak.
Dedikodu, aile içi dedikodu, herkeste bir kusur bulmaca. Bunlar evliliğin şartı.
Ne yapabiliriz sence?
Daha fazla ne yapabiliriz?
Değil mi bence bu mesela?
Ne yapabiliriz sence?
Bu videonun sarı yememe ihtimali kalmadı.
Bu video sarı yemezse ben YouTube'a yazıyorum, diyorum ki ananızı sikerim bana bir daha sarı atarsanız diyorum.
Uzatın geldik.
Videoyu direkt kaldırıyor.
Nasıl ya? İndi lan bunu. Oğlum sen konuşma ya. Bruce çıkamazsın aslanım, çıkamazsın. Rahat ki.
Ne yapıyorsun?
Oğlum vurma artık insanlara, ne olur vurma amına koyayım ya. Lan vurma artık insanlara ama kredi diye. Vurma. Vallahi şey oldum amına koyayım, dişlerimi gıcıklattım ha.
Evet, şimdi
Ben de vururum vururum da bir arada şöyle tutar çekerim falan, bu vuruyor amına koyayım ya. Bir kere vurursun.
Ben burada iyiyim. Bana fazla uzanamıyor da ben kaçabiliyorum. O yüzden ben burayı seviyorum.
videonun başka bir platformdaki bölümünü
Yok abi aramam ya.
3000 abone listene bak nasıl dalga geçiyor.
Şu an çok haykım yani videoya.
Hayır canım, ben bunu seviyorum.
Emekleci.
Bizde işler abone olmuyor Barış abi.
Bende oluyor mu lan? Bende
<laughs> Vurma Allah aşkına vurma.
oluyor mu lan?
Bak sende hiç olmuyor.
Ne? Yürü, gideceğimiz yer var. Oğlum kışkırtma lan bu.
Sen bana şimdi daha ne yapacaksın ben anlamadım ya.
Kışkırtma lan bu. Aptal sanki senin tayfa oynayacağız.
Kafalardan görüp görüp böyle şeyler yapıyorum yemin ederim.
Yürü. Nerede duş? Gel.
Hayır.
Gel.
No.
Gel. Gel, seveceksin gel.
Hayır.
Oradaymış galiba duş.
Orada mı duş?
Barış abi şu an saçmalıyorsun.
Aa ama bura...
Bu adam...
Arkadaşlar Vural Üzül'ün evine hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim, bu adam sen duş fantezi falan var, sen niye bütün arkadaşını duşa sokuyorsun ya?
Alacağız.
Barış abi yumurtaya benim alerjim var.
Yenge.
Onlar dursun.
Aa daha iyi işte.
Aa alerjim var.
Hastane bulursun. Daha fazla
Oo. Oy. Vural Üzül kustu.
Üstüme gelmesin abi ya.
Niye?
Yok yok üstüne. Hayır bak biz jelatine sardık ki üstüne gelmesin diye anladın mı?
Sevmiyorum ya.
Ne verelim sana krem şanti? Sever misin?
Vereyim mi abi? Krem şanti var.
Ketçap var mı ketçap?
Ketçap da var.
Gir lan içeriye.
Yo yo yo.
Hiç kullanmadım. Barış abi.
Oy.
Yine insaflı evinde yaptılar amına koyayım. En azından kendi ev yani. Üstünü değiştirip duş aldırıp otoparkta yapacaklar sandım bunları.
Oğlum bu bitmiyor.
Oğlum çok iyi lan burası.
Aga hiç yapamamak istemişimdir.
Ananın
Vallahi çok güzel bir şey. Ay.
Ay midem teşekkür ederim.
Çok güzel.
Nasıl?
Videodan ayrıldı.
Midem
Kanıyor lan. Yok kan değil, kan değil.
Aa, lan başına vurdun. Başına vurdun.
Oğlum sana ketçap.
Oğlum. <laughs> İyi iyi üstü iyi.
Abi birisi benim evime gelip böyle bir şey yapamaz ya. Bak anasını sikeyim izlenmenin. Bak şu an var ya çok şeyim ben ha. Kendimi geçiyorum böyle. Ne söylüyorum şu an çok şeyim. Orada olsam falan Vural'ı kurtarmak için hepsine bir aparkat falan o moddayım yani, anladın mı şu an?
Ayağımı yerdi. Oğlum görüyor musun bir şey?
Dur dur dur.
Oğlum bu nasıl bir ketçap bir de ya?
Konuşma. Ama biraz daha yıkasaydın kanka öyle çıkarılmaz ki.
Bir hakkın var. Dön bana bak. Tek mi çift mi?
Tek.
Hemen deneyelim. Bakıyoruz.
Ne dedin? Yumurtayı yiyor musun lan sen şimdi? Ha?
Duvarlar muvarlar.
Sana yumurta mı yedin? Bak kıramadım. Kıramadım.
Oy güzel. Menemen.
Midem hak ettiysem eyvallah.
Genco'ya bağırıyormuşsun. Ha?
Az önce yanında vardı ya abi. Duymadın mı?
Sen
Bu arada Yenco'ya bu konuda haksızsın diyeceğim. Ne olursa olsun ilişkide kapıdan girer girmez hemen söylenmez Genco. Denmez yani bana bağırıyor, bana şöyle yapıyor. Biraz ilişkide mahremiyet, ben ararım. Genco, kızmak yok.
Aa, bağırdın mı lan?
Yanında vardı.
Özür dile.
Sen.
Özür dile.
Yenge. Özür dile lan.
Özür dile. Ne yapıyorsun? Özür dile.
Ben yaptırmıyorum ya.
Özür dile.
Versene, ver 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 Ver.
Allah. Kafasını çok kötü vurabilir daha mı?
Allah belanızı vermesin ya. Gerçekten var ya.
Ne yapıyorsun sen oraya?
Yani hani
Şöyle yapayım.
Abi bu arada tat ketçap da en sevdiğimdir ha.
kusacağım Barış abi.
Ay abi kusar bu arada ya. Ben olsam çok... Bak ketçap yerine mayonez dök. Bir tane yumurta kır bana, su gelsin, ben kustum abi. Bayağı kusarım, bayılana kadar kusarım hem de.
Barış abi kusacağım. Vallahi kusacağım.
Yok yok, kusmazsın.
Nasıl şimdi? Daha iyisin değil mi? Al şunları.
Zamanla alışırsın abi.
İğrenç.
Iy, pis. Oğlum ne zamandır yıkanmıyorsun lan Vural?
Dön bakayım bana. Bakayım koku var mı?
Çok kötü kokuyor şu an.
Şuraya bakayım.
Üstümü çözsene.
Hayır hayır.
Abi burnunu da kapatamıyor ki adam amına koyayım. Şöyle yapsın. Ağzından nefes alsın. Eli de bağlı amına koyayım.
Çözemeyiz bu arada. O yok. Oo, tertemiz oldu.
Kafanı itir abi kafanı.
Nasıl koku düzeldi mi?
Biraz daha düşün. Yemin ederim en son annem yıkamıştı.
Bu arada kendini yıkatmak dünyanın en güzel şeyi abi. Ben gidiyorum masaj, üstüne hamam, beni yıkıyorlar, kesiyorlar. Böyle bir rahatlık yok hocam. Yemin ediyorum best değil.
Bir annem bir Barış abim.
Abi o şey lavaboyu falan yıkıyorum. Boş sürme.
Ay kıl kıl geldi gözümün önüne amına koyayım.
Ne? Barış abi sen mal mısın ya? Sen niye onu sürüyorsun?
Tell me, what can I do?
Abi yeter bu.
Yeter mi?
Yeter. Çek çözsene zaten.
Şunu bir çözelim. Artık şu kışkırtmayı bitirelim ya.
Çözeceğiz mi?
Kendi midesi de bulandı amına koydum.
Versene de bana makas falan.
Çocuğun deriyi kesme.
Hakikaten dedi sikeyim izlenmesini dedi amına.
Hadi hayırlısı olsun.
Ay burasındaki ne amına koyayım.
Çok kötü kokuyor ya. Çok leş kokuyor cidden.
Aslan yıkan adam akıllı. Da bitirelim videoyu gel. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi basma videosu güzel. Seviyorum. Evi de güzelmiş bu arada. Gayet güzel. İyi işler çıkardığımızı düşünüyorum değil mi lan?
Mükemmeldi abi. Gerçekten şak şak dayıydım.
Kokla bir.
Oy bir şey diyeceğim.
Aa video sonunu izle, sonu var diyorlar amına koyayım. De ben de o yüzden kapatmak istemiyordum ama.
İki haftadır burada gördüm bu yani bak bu şekilde gördüm. Nasıl gördüm? <laughs> Abi ne yapıyorsunuz? Hayır.
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz artık ikinci kışkırtmaya bilgisayar odasında devam edeceğiz. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs> Sen bilmiyordun değil mi hiçbir şey?
Abi
Çek çek devam et.
Bu da Vural'a mı?
Bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Bir şey yazıyor. Ne bileyim.
Kışkırtma ama şey koymuş buraya.
Ha, ikinci kışkırtma.
Arkadaşlar yarınki videoda görüşürüz değil mi hiçbir şey? Çek çek devam et.
Abi
Oğlum okuyamıyoruz ki amına koyayım. Herhalde iptal etmek istemişler bu yazıyı, ondan böyle koymuşlar ya. İptal mi edildi? Gibi bir şey yazmışlar ya.
İkinci kışkırtma olmayacak gibi.
Yani galiba olmayacak ki o yazı geldi.